Zihnindeki ses hiç susmuyor, değil mi? Yetişmen gereken işler, yapmadığın konuşmalar, gelecekte olabilecek binlerce senaryo ve sen hepsinin ortasında sıkışmış bir zihinle yaşıyorsun. İşte stres budur. Bir olay değil, olmamış şeylerin olmuş gibi zihninde tekrar tekrar çalmasıdır. Ama stoacılar der ki, stres dış dünyanın seni zorlaması değil, senin ona verdiğin tepkidir. Marcus Aurelius sabah güne başlarken kendine şöyle der: Bugün karşılaşacağım insanlar bencil, kibirli, anlayışsız olabilir. Ama bu onların suçu değil, bu doğaları. Ve bu benim kontrolümde değil. İşte bu kabul, zihinsel özgürlüğün başladığı noktadır. Bu videoda seni yıpratan, geren, yoran o stresi stoacı bir bakışla çözmeyi öğreneceksin. Yedi temel uygulama üzerinden sadece nefesini değil, hayatını da sadeleştireceğiz. Hazırsan ilk adımla başlayalım. Stresin gerçekten ne olduğunu tanımadan onu yönetemezsin. Stresin kaynağını stoacı gözle tanımak. Stresi genelde şöyle tanımlarız. Yoğunluk, baskı, zaman darlığı, insanlar, sorumluluklar. Ama stoacı bir zihin bunların hiçbirini stresin kaynağı olarak görmez. Çünkü stres, olaylarda değil, o olaylara verdiğin tepkidedir. Epiktetos şöyle der: Seni endişelendiren şey olayın kendisi değil, o olaya yüklediğin yorumdur. Bir sınav, bir iş görüşmesi ya da bir mesaj, bunların hiçbiri stresli değildir. Senin onları nasıl anlamlandırdığın stres yaratır. O zaman soru şu: olay mı seni yoruyor, yoksa düşüncen mi? Marcus Aurelius şöyle der: Zihin kendi içindeki düşüncelerle savaşmadıkça dışarısı hiçbir şey yapamaz. Yani gerçek düşman dış dünya değil, senin zihninde olup biten karmaşadır. Stoacı farkındalık, dış olay, iç yorum ayrımı. Bir trafik var. Bu bir olay. Ama geciktim, mahvoldum, rezil olacağım dediğin an stresi sen üretmiş oluyorsun. İşte stoacılığın ilk adımı burada başlar. Olay ile yorum arasındaki farkı fark etmek. Çünkü tepki gösterdiğin şey genellikle gerçeklik değil, senin o gerçekliğe verdiğin zihinsel anlamdır. Şimdi bu farkındalıkla yola devam edebiliriz. Stresi yenmenin ilk adımı neyin kontrolünde olduğunu bilmektir. Pratik bir kontrol alanını netleştir. Stresin en büyük kaynağı kontrol edemediğimiz şeyleri düzeltmeye çalışmaktır. Ama stoacı biri bilir ki her şey senin elinde değildir. Ve önemli olan neyin senin elinde olup neyin olmadığını fark etmektir.
Epiktetos'un altın prensibi. Bazı şeyler elimizdedir, bazıları değildir. Stresi azaltmak istiyorsan bu cümleyi hayatının merkezine yerleştir. Çünkü sen şu anda havanın nasıl olacağını, başkalarının sana ne söyleyeceğini, hayatın sana hangi sürprizi çıkaracağını kontrol edemezsin. Ama sen ne düşüneceğini, nasıl tepki vereceğini, hangi davranışı seçeceğini kontrol edebilirsin. Uygulama. Olayı ikiye böl. Bir stres anında kendine şu soruyu sor. Bu olayın içinde benim elimde olan ne var? Ve ardından hangileri tamamen dışımda? Örnek, patronun sert konuştu. Onun tonunu değiştiremezsin. Ama o anda nasıl nefes alacağını, ne söyleyip ne söylemeyeceğini sen seçebilirsin. Bu ayrımı yapabildiğin anda zihnindeki yük yüzde elli azalır. Çünkü kontrol edemediğin şeyi bırakmak, içsel boşluk değil, zihinsel özgürlük yaratır. Pratik iki, düşünceye mesafe koy. Stres çoğu zaman bir olaydan değil, o olayla ilgili tekrar eden düşüncelerden doğar. Zihninde bir cümle başlar. Ya başaramazsam, ya kötü görünürsem, ya bir şey olursa. Ve sen bu cümlelerin peşinden koşmaya başlarsın. Ta ki zihnin susana kadar. Ama stoacı biri düşünceye tutunmaz. Ona sadece bakar. Marcus Aurelius şöyle der. Bir düşünce zihnine geldiğinde ona kapıyı sen açarsın. Bu yüzden her düşünceye ev sahibi gibi davranma. Bırak, bazıları sadece misafir olsun. Girip çıksın. Pratik, zihinsel mesafe egzersizi. Bir düşünce geldiğinde hemen şunu söyle. Bu bir düşünce. Bir gerçek değil. Sonra kendine sor. Bu düşünceye neden tutunuyorum? Bu bana ne kazandırıyor? Bu düşüncenin alternatifi olabilir mi? Bu küçük iç diyalog, zihin ile benlik arasındaki farkı açar. Ve o fark açıldığında stres yavaş yavaş çözülmeye başlar. Unutma, zihnindeki her ses sen değilsin. Sen o sesi dinleyen, gözlemleyen kişisin. Ve bu gözlem gücü, düşünce girdabından çıkışın ilk basamağıdır. Pratik üç. Sessizlikle tepki ver. Stresin en doğal tepkisi nedir? Konuşmak, açıklamak, kendini savunmak, hakkını aramak. Ama bu çaba çoğu zaman stresin kendisini daha da büyütür. Çünkü ne kadar çok tepki verirsen, o kadar çok kontrol kaybedersin.
Stoacılar bunu çok iyi bilir. Sessizlik, kontrolün en yüksek halidir. Birisi sana bağırıyor. Bir mail canını sıktı. Bir mesaj seni huzursuz etti. Ve sen hemen cevap vermek istiyorsun. Ama tam o anda susmayı seçmek güçtür. Pratik, sessizlik gecikmesi. Kural basit. Hemen cevap verme. En az üç nefeslik sessizlik bırak. Sonra düşün. Bu tepki gerçekten gerekli mi? Bazen hiçbir şey dememek, her şeyi kontrol etmektir. Çünkü stresli anlarda verilen tepkiler çoğu zaman pişmanlıktır. Marcus Aurelius şöyle der: Sana yapılan bir haksızlıkta sessiz kalabiliyorsan, gerçek zafer oradadır. Bu yüzden sessizlik, kaçış değil, farkındalıktır. Bastırmak değil, gözlemlemektir. Ve bazen en doğru cevap hiç verilmemiş olandır. Unutma, Stoacı bilgelik paylaşarak çoğalır. Bu videoda anlattıklarımız sadece senin için değil, aynı zihin fırtınasında savrulan herkes için bir kılavuz olabilir. Beğendiysen beğeni tuşuna bas, abone ol ve bu bilgeliği başkalarına da ulaştır. Çünkü bazen sadece bir video, bir insanın içsel sessizliğini başlatır. Pratik dört. Günlük stoacı yazı ritüeli. Bir düşünce kafanda döndükçe büyür. Bir duygu bastırıldıkça ağırlaşır. Ama o düşünceyi yazıya döktüğünde artık onun sahibi değil, gözlemcisi olursun. Marcus Aurelius'un her gece yaptığı şey neydi biliyor musun? Kendine yazmak. Kendi düşüncelerini sorgulamak. Kendi zihnini kağıda dökmek. Bugün meditasyonlar dediğimiz eser, aslında onun kendi içsel stres defteriydi. Pratik, üç soruluk yazı alıştırması. Her gün sadece beş dakika ayır ve şu üç soruya yazıyla cevap ver. bir. Bugün beni en çok strese sokan şey neydi? İkinci. Bu olayda kontrolümde olan neydi? Üçüncü. Bir stoacı bu durumda ne yapardı? Bu sadece yazı değil, zihnini yeniden yapılandırma egzersizidir. Çünkü düşünce içimizdeyken dağınıktır. Ama yazıya döküldüğünde netleşir, küçülür, şekil alır. Ve netlik, stresi çözmenin ilk adımıdır. Pratik beş. Bedeni sakinleştirmek, zihni sakinleştirir. Epiktetos bir köleydi. Ve onun her sabah yaptığı ilk şey, bedenini hizaya sokmaktı. Çünkü stoacılara göre zihin ne kadar güçlü olursa olsun, eğer beden kaos içindeyse sükunet gelmez.
Fiziksel gerginlik eşittir zihinsel gerginlik. Omuzların gerginse, nefesin yüzeydeyse, ellerin sıkılıysa, zihin bu gerilimi tehlike olarak algılar ve seni savaş kaç moduna sokar. Bu da stresin fizyolojik döngüsüdür. Stoacı pratik, sessiz fizik. Her sabah veya stresli bir anda şu üç adımı uygula. Birinci, omuzlarını indir. İkinci, derin nefes al. Dört saniye al, dört saniye tut, altı saniyede ver. Üçüncü, gövdenin yerle temasını hisset. Bu basit fiziksel farkındalık zihnine güvenli bir sinyal gönderir. Ve zihnin şunu der: tehlike yok. Şu an buradayım, güvendeyim. Marcus Aurelius der ki, zihin sükunet ister. Bedeninde ona eşlik etmesi gerekir. Bu yüzden sadece ne düşündüğünü değil, nasıl durduğunu da izle. Çünkü bedenin duruşu, zihninin duruşunu belirler. Pratik altı, olaylara yeni anlamlar vermek. Stresin en büyük kaynağı, yaşadığın olay değil, ona verdiğin anlamdır. Bir toplantı iptal olur. Yetersizim dersin. Bir mesaj gelmez. Değer verilmiyorum dersin. Ama bu yorumlar, olayın kendisinden değil, senin içsel filtremden doğar. Marcus Aurelius şöyle der: düşünceye verdiğin anlam kaderini belirler. Bir olay olduğunda hemen otomatik bir etiket yapıştırma. Onu tarafsızca görmeyi dene. Bu sadece oldu. Benim yorumum ne kadar objektif. Pratik. Anlam dönüştürme cümleleri. Olay. Yetiştirmen gereken çok fazla iş var. Eski yorum. Ben bunları nasıl yetiştireceğim, yetişmezse bir ton laf söylerler. Yeni stoacı yorum. Bu işlerin önem sıralaması ne? Hangisi yetişmezse daha sonra da yapılabilir. Olay. Önemli bir sınava gireceksin. Eski yorum. Bu sınavı geçemezsem mahvoldum. Yeni yorum. Bu sınav dünyanın sonu değil, başaracağıma inanıyorum. Olay. Bir iş görüşmesine gireceksin. Eski yorum. Bu işe çok ihtiyacım var. Ya beni beğenmezlerse? Yeni yorum. Benim işe ihtiyacım varsa onların da iyi bir personele ihtiyaçları var ve ben kendime güveniyorum. Anlamı sen değiştirirsen stresin yönü de değişir. Çünkü yorumlarını yeniden şekillendirmek, olayları yeniden inşa etmek gibidir. Ve bu içsel mimarlık, gerçek zihinsel gücün göstergesidir. Pratik yedi, sükuneti hedef değil, yoldaş olarak seçmek.
Birçok kişi zihinsel huzura ulaşmak ister. Ama Stoacıya göre huzur, ulaşılacak bir yer değil, taşınacak bir tavırdır. Sen bugün sakin olmayı seçsen bile yarın bir krizle karşılaşabilirsin. O halde huzur, dış dünyanın sessizliğine değil, iç dünyanın alışkanlığına dayanmalı. Marcus Aurelius der ki, deniz dalgalı olabilir ama geminin içinde sükunet varsa yolculuk sürer. Yani mesele fırtına değil, senin fırtınayla nasıl yürüdüğün. Stoacı sükunet alışkanlığı. bir. Her sabah içsel merkezine dön. Bugün ne olursa olsun kendime sadık kalacağım. iki. Her akşam gözden geçir. Bugün zihnimin neresinde fırtına koptu? Nerede sükunetle yanıt verdim? üç. Sükuneti performans değil, karakter haline getir. Çünkü zihinsel sükunet bir hedef değil, her gün tekrar seçilen bir duruştur. Bir stoacı için sakinlik, kırılmamak değil, kırıldığında tekrar dengede durabilmektir. Ve bu içsel istikrar, stresin en güçlü panzehiridir. Stres, bu çağın görünmeyen salgını. Ama stoacıya göre sorun stres değil, stresle kurduğumuz tepkisel ilişki. Sen artık öğrendin. Her fırtınada savrulmak zorunda değilsin. Her kırılmada dağılmak zorunda değilsin. Ve her stres dalgası seni boğmak zorunda değil. Çünkü sen artık tepki veren biri değil, seçim yapan birisin. Marcus Aurelius'un dediği gibi, zihin neye izin verirse ancak o seni etkiler. Bu videoda seninle yedi stoacı uygulamayı paylaştım. Ama asıl mesele bunları bilmek değil, yaşam biçimine dönüştürmek. Eğer bu yolculuk sana dokunduysa, videoyu beğen, kanalımıza abone ol ve en az bir kişiye gönder. Çünkü bazen bir video bir ruhu fırtınadan çıkarır. Bir sonraki video, zamanı yönetemeyen hayatını yönetemez, stoacı zaman disiplini. Seni hayatın başka bir katmanında zihinsel gücünü inşa etmeye davet ediyoruz. Unutma, sen stresin değil, zihninin kaptanısın. Ve bu kanal her fırtınada yanında olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.